Merhaba arkadaşlar, Hardworking Player kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vegas Gangster oynuyoruz. Arkadaşlar bu benim ilk videom. İlk videom olduğu için bugün sizlerle görev yapmayacağım. Size bir sürprizim var. Arkadaşlar ben adamın kıyafetini falan aldım. Arkadaşlar sürprizimi söylesem yok. Görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar oyun güzel, tavsiye ederim. GTA'ya çok benziyor. GTA'nın mobil oyunu gibi bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürprizim. Bugün sizlerle askeriyeye gireceğiz. Oyun oynayanlar biliyordur askeriye girince ne olduğunu. Hadi girelim görelim. Şunu bir öldürelim arkadaşlar. Git lan git. Girelim. Şimdiden 2 polisimiz oldu. Girdiğimiz zaman 5 yıldız oluyor arkadaşlar. Bugün sizlerle burada gezeceğim. Öldüğünüz zaman özel hastaneye yolluyorlar herhalde. Çünkü fatura kesiyorlar bize. Paranız çok olduğu zaman 50 milyar çekiyorlar. Eğer paranız azsa paranızı bitiriyorlar arkadaşlar. Askeriye, askeriye. Hadi gel, hadi gel, yüz yüze değil. Sana değil. İyi kalpli aldık da dönüp gözümüzü kaldı. Ben sevdim eller aldık da. Dur lan, sıkma. Ben geziyorum burada kendi halimde. Hiç kimseyi öldürmedim. Lan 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 lan. Askeriyede çok az asker var ya nedense. Ölene kadar burada gezeceğim arkadaşlar. Anam. Ölmek de istemiyorum. Param gittiği için.
Of. Anam, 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 anam. Bu helikopterler çok tehlikeli. Arkadaşlar bilen varsa bilir. Anam. Anam bir durun lan. Biri o taraftan, diğeri o taraftan. Kurtuldum. Geri aldım. Hadi çıkalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar zamanda çıkabileceğiz, bu polislerden kurtulabileceğiz. Bir de motor da hızlı ya, yakalayamıyorlar. Ha. Peşimizde askerler var. Biz ön kaldırarak gidiyoruz yani. Bizimki de ayrı bir akıl. Dur, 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 dur. 3, 13. Ya dur la önüme. Şimdi öldürürdüm de seni. Neyse. Polis. Aha kurtulduk mu lan? Dur la dur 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 dur. Lan. Arkadaşlar bir de motorlarda çarpınca direkt düşüyorsunuz. Nereye koşuyorsun acaba? Ver gel. Bin motoruma. Arkadaşlar GTA'da bir hile vardı. Şifreye girdiğiniz zaman kızlar yanınıza geliyordu. Bin motorum. Dur sen bin. Bin motoruma. Dur lan ne zıplıyorum, benden korkma ezmem. Bin motoruma. Bin motoruma. Bin lan. Binsene. Bak lan. Bilmiyor mu? Bilmiyor musun sen şimdi? Bilmiyor musun sen? Ha? Bilmiyor mu? Bilmiyor mu? Geber o zaman. Salak seni. Adamı hasta ediyorsunuz. Devam et. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ne bekliyorum acaba? Arkadaşlar hoşça kalın.